Annem, evde bir sürü oyuncağım var ama.
Hayır, hayır, yapıyorum.
O ne? Silah mı?
Hı hı.
Onu alamam.
Hayır.
Bak burada çanta varmış Nefes.
Hayır.
Bu toplardan senin de var evde. Gel Nefes.
Onu çok seviyorum.
Nefes, sana bu bardaktan alalım mı? Bak. Alalım bunlardan.
Hayır.
Minnie Mouse. Bak burada Elsa'lı da var.
Onu çok seviyorum.
Aa gel bak burada neler varmış, gel. Gel gel gel. Bak onu bırak anne.
Hayır, hayır. Onu çok seviyorum.
Aa burada mikrofon varmış Nefes bak. Burada arabalar var, kamyonlar. Burada traktör, kepçe.
Onu çok seviyorum. Hayır. Ben onu almıyorum. Onu çok seviyorum.
Bunlar neymiş? Nefes bak bundan da var senin.
Hayır.
Çay seti, pasta seti.
Hayır.
Pizza ve tatlı menüsüymüş. A101'de satılıyor bunlar.
Onu. Onu istiyorum ben.
Efendim?
Ana.
Nefes, ben sana silah almıyorum biliyorsun bunu anneciğim. Ben sana silah almıyorum.
Hayır, bilmiyorum.
Hayır, silah yok. Silah yok. Onun hem erkek çocuklar oynuyor baksana. Geç. Gel. Onu bırakır mısın anneciğim? Hadi gel meyve suyu alalım sana. Üzme beni. Gel. Meyve suyu alalım mı, kayısı meyve suyu?
Hayır.
Hı?
Hayır, onu açacağım.
Gel gel bak burada ne var. Bak Nefes.
Pardon, buraya kim bakıyor?
Sürpriz yumurtalar varmış burada Nefes.
Onu istemiyorum.
Bunu bir deneyelim.
Bu ama. Ve bana orada
Nefes mi?
ya ben yiyeceğim. Yani
Sen de mi istiyorsun? Nefes bak, basket oyunu.
ana. Hı hı.
Bakar mısınız? Buradan bu oyunu size alabilir miyim?
Düştü.
Aa Nefes bak, sihirli kutu var buradan. Bunu alalım mı? Bak toy box.
Onu alalım.
Hadi gel bırak onu anne.
Baktım.
Pembe rengini alayım mı kızıma?
Aha, pembeye var.
İçinde meyveli şeker de var.
Ama bunu da anne.
Ay, sakız da varmış.
Ay, onu istemiyorum.
Hangi renk istiyorsun?
Bunu.
Hangi renk? Nefes bu ne böyle? Anneciğim bu bakayım bu nasıl bir şeymiş?
Onu alacağım.
Çilekli mi istiyorsun? Tamam al bunu.
Çiğde.
Ha.
Çiğ çiğ.
Ne oldu oğlum? Hadi gel.
O benim.
Gel gel.
Ötesi almayacağım.
Nefes bak bu şapkalara. <laughs> Tak. <laughs> Yılbaşı için. Şunlardan alalım Nefes. Hı. Süt dilimi de alalım mı? Bunlardan da alalım.
Yani.
İki tane bundan alayım. Tamam. Düştü.